Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Öğrenci Kulüp Tanıtım Günleri Terzioğlu Yerleşkesi Öğrenci Sosyal Etkinlik Merkezi önünde gerçekleşti. Öğrenci kulüplerinin kendilerini tanıtabilmesi, yeni üye kazanabilmesi ve gerçekleştirmek istedikleri etkinlikleri duyurabilmeleri adına gerçekleştirilen etkinliğe Çanakkale Belediye Başkan Vekili Öznur Doğangün, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Profesör Doktor Levent Dalyancı ve akademisyenler katıldı. Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanlığı'na bağlı 60 kulüp, Spor Birliği'ne bağlı 8 spor kulübü, 3 kurumun stand açtığı tanıtım günlerinde her kulüple tek tek görüşen Belediye Başkan Vekili Doğangün, ÇOMÜ Rektörü Erenoğlu toplulukların yaptığı etkinliklerle ilgili bilgiler aldı. Rektör Erenoğlu, öğrencilerin sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerle uğraşmalarının çok önemli olduğunun altını çizdi ve bu bağlamda öğrencilerin bu alanlarını desteklediklerini vurguladı. ÇOMÜ öğrencilerinin katılımıyla gerçekleşen ve 3 gün boyunca devam eden Öğrenci Kulüp Tanıtım Günlerinde öğrenciler ilgi duydukları standların yetkililerinden bilgiler alarak kulüplere üye oldular.